Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Genshin Impact'te Raiden Shogun için wish atacağız. Arkadaşlar 30 pitim var. Rate up'ım da var. Oyunu 2 aydan beri oynuyorum. En son Varesa'nın banner'ını attım. Onda da Dehya geldi. Yani birazcık şanssızlık oldu. Rate up'ı alınca da dedim Raiden Shogun için bekleteyim. Ve öyle oldu. Bugün arkadaşlar bir tane Raiden Shogun, bir tane de Kujou Sara aldıktan sonra videomuz bitecek. Şimdi arkadaşlar hiç uzatmadan direkt wish'leri atmaya başlayalım. Şimdi şöyle bir girelim. Raiden Shogun'umuz burada. Hatta şöyle bir bakalım geçmişe. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Burada da Dehya var. Şu an pitimiz 30 arkadaşlar. Rate up'ımız da var. Bu banner'a da atmak isterdim ama maalesef atamayacağız. Attık gitti o zaman. Şöyle ilk onlu da zaten direkt gelse bir tane efsane olurdu ama tabi gelmedi. Şu anda bu arada 40 oldu pitimiz. Gele gele Thoma geldi. Asla oynamayacağım bir karakter yani Thoma. Bunları böyle geçelim geçelim geçelim. Şu anda Raiden Shogun alacağım için de bayağı bir heyecanlıyım. Gerçekten. Bir tane daha attık bakalım arkadaşlar. Bir onu daha attık. Pitimiz oldu 50. Bir tane de Sara ver. Abi artık Sara ver bir tane de ya. Bir tane de Sara ver artık lütfen ya. Bunu da direkt atla gitsin. Thoma'ya Kons geldi. Oynamayacağım diyorum. Gidiyor Thoma veriyor. Bir tane Sara ver ya. Pitimiz 60 oldu. Bir tane Sara lütfen. Bir tane Sara ver. Bu ne? Kirizsiz yay ne ya? Atla abi. Lan yine mi Tomo? Tövbe estağfurullah ya. Pitimiz 70 oldu. Rate up var diye bizi bitirdi yani oyun. Bari bir tane Sara ver. İyi. Bir tane Sara geldi. Çok şükür. Onu vermeseydi artık. Attık bir onda. Kaç piti olduğunu unuttum. Arkadaşlar geldi. Raiden Shogun geldi. Raiden Shogun geldi. Raiden Shogun geldi.
No salutations needed.
İşte bu.
My exalted.
Bir de flüt geldi. İyi abi, bunu da çalarız.
Abi bayağı bir wish'imiz gitti. Toma'ya çok kons geldi ya. Neyse abi hiç önemli değil. Biz şöyle bir takımımızı ekleyelim. Ya da takıma eklemeden önce bir yükseltelim. Raiden Shogun nerede? Abi Raiden Shogun'um var artık, inanamıyorum. Seviye atlat. Otomatik ekle abi şunları. Bunları daha önce tabi zaten kastığımız için. Sanırım 70'e kadar mı? 80'e kadar mı ne yükseltebileceğim. Harika ya. Şöyle 70 oldu.
The fire.
Evet. Şöyle de 80 yapacağız. Çok güzel. Bunları da artık daha sonra. Şunları da bir alalım. Bunları da alalım. Silah olarak şunu bir değiştir. Silah olarak da bunu takacağız abi. Şimdi Yadigar bayağı bir sıkıntı zaten bu oyunda. Yadigar diye bir şey. Benim yadigarlarım çok kötü. Ama zaten elimde başka seçeneğim yok yani artık bunları takmaktan başka. Mecbur bunları takacağız. Daha sonra bunları da kasacağım yani ben zaten. Oyunu 2 aydan beri oynadığım için bunları hiç şey yapamadım yani. Bunu artık buna vereceğiz. Takım yıldızı zaten yok. Yetenekleri de hemen yükseltelim. 2 oldu. 3, 4, 5 ve 6 mı olabiliyor? İyi. 6'ya kadar yükseltebildik. Şunu da yükseltelim o zaman. Bunu da yapabilir miyiz acaba? 6. Ve bunu da 6 yaptık. Harika. Hadi buna da bir tane atalım. Bu da gariban gibi durmasın. Bu da 2 olsun. Ya da bunu da 4 mü yapsak ya? Aynen, hadi bunu da bastık. O da 4 oldu. 4 6 6 oldu. Daha sonra bunun şunları falan kasarım ben. Arkadaşlar Raiden Shogun'um var ya. Kojo Saray'ı da bu arada bakalım.
Hiç bunu şey yapamadık. Yükseltmem lazım bunu da. Bunu da yükseltiriz. Bununla da oynarız. Bununla da oynarız. Evet.
My bow powered.
Bu da 60 olsun bari. Tamam, bu da 60 oldu. Şimdi yeni bir takımımızı bir oluşturalım. Yeni takımımız. Abi. Çok heyecanlıyım ya.
Close and you will live.
Raiden Shogun'ımızı taktık. Buraya da Xiangling'imizi taktık.
I can't wait any longer.
Sara'yı taktık.
Let's do this.
Buraya da Chevreuse takacağız. Chevreus'u da benim yükseltmem lazım.
Armed and ready.
Çok zayıf kaldı bu takımda. Ve Raiden Shogun'ımız. Şöyle bir E atalım abi.
Illusion shattered.
Vay be. Vay be. Çok iyi. Raiden Shogun bu arada çok güzel. İyi ki almışım. Arkadaşlar, videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Raiden Shogun artık bende. Gördüğünüz gibi. Abi ne kadar güzel bir karakter. Görüyorsunuz. Bu takım da iyi oldu bence. Daha önceden görmüştüm yani. Elimdeki karakterlerle şu anda bence en iyi oluşturabileceğim kadro bu. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.